Merhabalar, Manisa'nın en güzel seyircileri, en muhteşem seyircileri. Benim Koçum Sensin de yine muhteşem bir programla karşınızdayız. Bugün biraz sürçülisan edebilirim, biraz sesim e, kısıldı. E, biraz rahatsızım, toparlandım şimdi. Ama çok güzel, e, muhteşem konuklarla tekrar beraberiz.
Evet, öğrencilerimiz burada. İki tane öğrencimiz var. Bir tanesi mezun öğrencimiz Meryem Selvi. Bir tanesi de on ikinci sınıf öğrencimiz Hatice Yıldırım. Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. E, şimdi sizin ağzınızdan dinleyeceğiz sizi. Bakalım nasıl anlatacaksınız kendinizi. Bir klasik haline geldi biliyorsunuz artık. Ne diyelim bakalım Meryem'den, senden başlayalım Meryemciğim. Ne diyorsun? Kendini bir tanıt bize kısa da olsa.
Ben Cumhuriyet Lisesi'nden açık liseye geçip mezun olan üniversiteye hazırlık öğrencisi Meryem Selvi.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hatice'ciğim,
Ben Bülent Koşmaz, Fen Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim.
sen de hoş geldin. Ee, şimdi bizim e, koçluk yaptığımız öğrenciler aynı zamanda ve e, çok idealist, başarılı öğrenciler. E, bu sene Y K S'ye hazırlanıyor. Y K S üzerine bir program hazırladık. Çok keyifli bir program oldu. E, aslında biz bunun deneyimini yaptık daha önce. Bir sürekli yapıyoruz zaten. E, uzun bir birliktelik bu. Çok uzun bir yarış, uzun bir mücadele. E, sonuna geliyoruz. Ne kadar kaldı? Yaklaşık yüz kırk yüz yirmi arası değil mi? yüz otuz mu oldu? Kaç kaldı? Tam orayı çıkaramadım ama. Var mı? yüz kırk var herhalde değil mi?
Var hocam.
Yani çok da kalmadı aslında. Yüzden geri saymayı hep şey yaparlar değil mi? Böyle bir totem var. Yüzden geri saymaya başlayınca ne oluyor? Çok çabuk gidiyor.
Bir heyecan, bir stres.
<laughs> Stres artıyor.
Geliyor.
Peki, şimdi önce şunu soracağım. Yani e, dünya aslında gezilmesi gereken, değil mi? Her yeri gezme, gezmek istiyoruz. İşte e, çok iyi evlerde oturmak istiyoruz. İyi bir kariyer yapmak istiyoruz. Hayat dünyanın sonu değil bir kere Y K S. E, yani illa Y K S'yi çok iyi bir yere kazanıp da iyi şeyler yapmak değil hayat, değil mi? Yani belki ilkokul mezunu olmadan bile iyi bir ekonomik seviyeye ulaşıp iyi bir rahat bir hayat sürebiliriz. Ama Y K S'de e, ne oldu? Niye bu bütün Türk aileleri bu Y K S diye tutturuyor? Yani üzerinizde büyük bir baskı var şimdi.
Evet, çok büyük.
Ne hissediyorsun?
Çünkü yani diğer yoldan bir yerlere varmak biraz daha zorlayıcı ama Y K S ile yani üniversite okuyup bir yerlere varmak bir adım daha kolay geliyor. Ve böyle emin olmak istiyorlar geleceğimizden.
Hmm. Yani bu, bu, bu dikenli yollardan biraz daha mı böyle şey yapmadan, çok dikenler batmadan geçmek gibi.
Aynen öyle istiyorlar.
Çok risk almamızı istemiyorlar galiba.
Böyle
Çok riske girmenizi, üzülmenizi istemiyorlar. Hayat yıpratıcı çünkü, biliyorlar belki de. Bu yol, zor yollardan geçtiler. Şimdi Y K S ne demek? Y K S aslında gene bir zor, bir stresli bir şey. Ama hayatın ta kendisi e, biraz daha zor değil mi? Yani ekonomik bunalımlar, işte aldılar, verdiler falan ama aslında e, dünyanın sonu değil diyoruz Y K S için. Neden? O zaman neden yani dünyanın sonu değil? O zaman diyoruz ya hani o zaman Y K S'yi kazanamayanlar şey mi? O e, zor yoldan geçmek zorundalar.
Yani bu herkese göre değişebilen bir şey. Kimi insan sınava hazırlanıp mezun olur, işinde başarılı olur. Kimisi hazırlanmadan başka bir yere yönelir, orada başarılı olur.
Bu çok büyük bir soru işareti değil mi ama? Yani sınava hazırlananlar için ya sınava hazırlandık ama işte e, mühendis olacağım, doktor olacağım ama atanamaya, atanamama riskim var. Ya da işte e, kazanamama, bir, yer, bir yerlere bir iş kuramama riskim var.
O yüzden
Ne katıyor acaba bu sınava hazırlanmak ya da Y K S ya da işte üniversite adama? Biz hep aynı soruyu soruyorum. Yani artık üniversite okumalı mı okumamalı mı tartışılıyor ya bütün dünyada. Asıl soru bu değil mi? Hep bunu soruyor musunuz kendinize?
Evet.
Sınava hazırlanıyorum da işte bu bana ne katacak mesela?
Sonunda ne olacak?
Ama yine de hazırlanıyorum.
evet.
Bence biraz daha hayatı öğrenmemizi, o zorluğa biraz da olsun başlamamızı sağlıyor.
Ama niye? Mesela bir sanayide bir yerde girebiliriz yani. Bir lokantada, bir şeyde, bir konfeksiyonda ya da ne bileyim bir satış temsilcisi olabiliriz yani ortaokuldan sonra. Neden bu sınav? Neden bir lise okumak? Niye, niye bu kadar önemli yani? Ne öğretiyor acaba hayata dair?
Herkesin hayalleri farklı birazcık.
Ya da üniversite.
Herkesin hayali farklı olduğu için de yani başkasının hayali doktor olmaktır.
Bütün dünyada sence aynı mı?
Benim için
Mesela hani bizim bir baskımız var ya hani işte doktor ol, avukat ol, mühendis ol, işte biraz daha rahat et falan filan.
bizde fazla.
Acaba onlar mı rahat ediyor?
Onlarda baskı biraz daha az sanırım. Çünkü başka bir yere yöneldiklerinde arkalarında alabilecekleri bir destek olduklarını biliyorlar sanırım. Yani bizde aile çok fazla dış tarafa yönelmemize pek olumlu bakmıyor sanırım.
Hı hı.
O yüzden bazı kişiler dışa yönelemiyor. Yani başka bir işle uğraşamıyorlar ailelerinden dolayı.
Hmm, yani mesela o da önemli değil mi? Mesela sanat ve sporla ilgileniyor çocuk. Çok iyi bir sporcu getirdik buraya mesela. Yani tamamen eğitim hayatını bırakıp spora da dönebilir ama ailesi bıraktı, bıraktırmıyor asla. Diyor ki hayır, eğitim, eğitim, eğitim. Sen avukat olacaksın. Belki de sporcu olacak. Yani biz sapla samanı doğru ayırabiliyor muyuz acaba? Bu anlamda işte bize göre düşüyor aslında. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu noktada?
Bunu yapma sebepleri güvence bence. Yani çünkü spora ya da sanata yöneldiğimizde bir güvence olarak görmüyorlar bunu. Böyle bir mesleğimiz olsun, elimizde bir işimiz olsun istiyorlar. Bu yüzden daha baskı yapıyorlar.
Bir sanatçı para kazanamam. Mesela bir arkeolog olmak, arkeolog olmak istiyorum.
Evet, öyle düşünüyorlar.
Yani var ya bizim arkadaşlarımızdan da arkeolog olmak istiyorum ama
Ben de ortaokuldayken arkeolog olmak istemiştim mesela. Öğretmenim demişti ki para kazanamayacaksın.
Evet.
Ee, o zaman hemen bir U dönüşü yapmıştım. <laughs> Yani hani arkeolog olmak hep hayalimdi.
evet.
Ee, ama e, para kazanamayacaksın deyince ne yapıyorsun?
Ama mesela çok ünlü arkeologlar da var. Bütün dünyada işte yabancı dil öğrenmiş.
Ya işte orada biraz hani e, öğrencilerimizin de dediği gibi e, acaba onu göze alabilecek misin? O dikenli yollardan geçebilecek misin? Hani belki de ben de onu görmedi öğretmenim, bilmiyorum ki. <laughs> Yani o yüzden de hani bak para kazanamayacaksın, bence sen bir öğretmen ol. Hani üniversiteye git. Ya hepimizin aslında ailelerimizin de biz de çocuklarımıza belki aynı şeyi yapıyoruz.
Ee, üniversiteyi kazanırken e, zaten belli. Hani siz mesela ne olmak istiyordunuz?
Doktor.
Sen doktor olmak istiyorsun, sen de diş hekimi olmak istiyorsun. Üniversiteyi, e, çalı- üniversiteye hazırlanırken belli ne olmak istediğiniz. Ondan sonra üniversiteyi okurken de belli. E, daha sonra üniversite mezunu olduktan sonra da artık hani ona yoğunlaşıyorsun. İşte e, sınavlarına çalışıyorsun falan filan. Hani ya bir şey yok orada. E, şans eseri olacak bir şey yok gibi. Hani her şey belli, yolunda gidiyor.
Aynen. Mesela ikisi de garanti meslek şu an istiyor. İşte diş hekimliği, tıp.
Aynen. Yolunda gidiyor. Yani şans eseri bir şey yok.
Bu noktada ailenizin nasıl durumu? Ya aileniz nasıl şey yapıyor? Bu baskı var mı üzerinizde?
Hani benim ailem tarafında çok baskı yok. Babam yani yapacaklarımın her zaman arkasında olduğumu bildiğim için ben rahatım.
Peki nasıl istedi bunu? Yani ya da sen istedin bunu. Nasıl keşfettin? Niye diş hekimliği mesela?
Ben, ben küçükken de dişlere bakmayı, dişlerle oynamayı çok severdim.
Hmm.
Kendi kardeşlerimin ve mahalledeki arkadaşlarımın küçük çocukların dişlerini ben çok seviyorum.
Dişlerini sen çektin değil mi? Anlatmıştın. <laughs> Çok ilginç, evet, güzel.
Öyle. Seviyorum ben.
Bu çok çok hoş bir şey yani. Mesela tıp puanı alsam bile ben diş hekimliği olacağım diye ısrarla.
Yok, ben tıp istemiyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Çok iyi. Evet.
Benim ailemde de bir baskı yok. Yani ne yapsam arkamdalar, hangi mesleğe yönelsem arkamdalar.
Sen tetikleyen neydi seni mesela bu Y K S sınavında biliyorsun ilk on bine yirmi bine giren öğrenciler, en üst seviyedeki öğrenciler tıp tercih ediyor. Türkiye'nin ekonomik konjektürü dolayısıyla vesaire hepsini göze alıyorlar. Ama sendeki yüzde ne mesela? Yani Türkiye'de doktor olursam işte şu kadar yüzde on, yüzde işte kendimi yüzde elli garantiye alırım falan gibi öyle bir şey mi var yoksa gerçekten bu bir aşk mı yani?
Hem garanti alma durumu var hem de bir yani nasıl diyeyim tıp okumak istiyorum çünkü ona ilgim var.
Hmm.
İnsana, insan vücuduna, insanları iyileştirmeye.
İnsanlara yardım etmek, iyileştirmek.
Sen de mesela Meryem gibi işte küçüklükten beri mi doktor olmak istiyordun?
Evet, buna ilgim var. Evet.
Yoksa benim gibi böyle arkeolog olmak istiyorum, işte psikolog olmak <laughs> istiyorum, iç mimar olmak istiyorum deyip de bir bakıyorsun ondan sonra sadece yabancı dilin çok iyi, o zaman yabancı dilden gitmek zorundasın.
Yok, küçüklükten beri.
<laughs> Öyle mi?
Ben küçüklükten beri ameliyat videoları izleyip bundan zevk alıp böyle nasıl yapıyorlar diye çok merak
Hmm, çok güzel.
Hmm,
ediyordum.
Çok zor ama herkes bakamaz yani.
tamam, o bir merak.
Evet.
Kan göremez insanlar
Evet,
Evet.
o videoları. Hemen bir de şeye gireceğim. Şimdi sosyal medya bambaşka bir şey. Yani bunun meslek seçiminde artık müthiş videolar var. Her anlamda. Yani ben ne demişti bir tane? Eğer gerçekten YouTube'u doğru takip ediyorsanız meslek sahibi olursunuz. Bir tane bizim kombici vardı. Geldi eve. Dedim sen hani hep kombici miydin? Yok dedi, ben mobilyacıydım. E dedim nasıl oldu bu? Ben dedi YouTube'dan çok izledim. Sonra dedi eğitimini aldım. Ama dedi YouTube'dan öğrendiklerim çok daha iyiydi dedi.
evet.
Yani sök tak, durduruyordum, bir daha söküyordum, bir daha takıyordum falan. Sonradan adam kendi bayiliğini almış. Bir şeyin bayiliğini almış. Öyle demir döküm ismini de söyledik. O şeyde e, yani Kendi bayisini açmış. Düşünebiliyor musunuz? YouTube'dan. E demek ki yani bu anlamda e, illa bir doktorla görüşmeniz gerekmiyor. İşte doktorla görüşün. İşte diş hekimi.
Ama şimdi şey de var.
Artık her görüşülmüş kısımda.
E, uygulamalarda da hani çok hepimizin kullandığı grupların e, olduğu uygulamamız var biliyorsunuz. Onda bile e, doktorları kaydettiğimizde hani orada doktorlar, ben hatta izliyorum ya sen kızıyorsun.
Evet, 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 evet. Evet.
E, ameliyatlarını falan paylaşıyorlar mesela. Orada bile bir iki dakikalık videolar e, izlenebilir.
Neyle karşı karşıya kalacağını değil mi?
Tabii izlenebilir yani. Öncesi, sonrası, ameliyat anı her şeyini paylaşıyorlar. Şimdi doktorlarımız bile paylaşıyorlar yani bunu.
Ama ben yanıldım. Ben de hukuk olmak istiyordum. Ben de şey ki bu Keanu Reeves'in bir filmi var. Şeytanın Avukatı diye. E ben şimdi Amerikan mahkemeleri gibi sanıyorum tabii şey Türk mahkemeleri falan.
Hı hı.
Sonradan çok hayal kırıklığına uğramıştım yani mahkeme salonuna girince.
Evet.
Öyle bir denk geldi. Nasıl gittiğimi hatırlamıyorum şimdi. Üniversitedeydi galiba. Bir mahkeme salonuna girdim. Böyle hiç kimse konuşmuyor. Sadece hakim konuşuyor falan böyle. Tabii onun da başka bir zevki var.
Bir de dizilerde ve filmlerde ne kadar büyük e, şey değil mi?
Evet evet.
Çok göz alıcı, aynen göz alıcı falan oluyor ama girdiğimizde bir bakıyorsun mahkemede küçücük böyle oda gibi bir şey.
Ben jüriye çok takılmıştım ya. Daha heyecanlı geliyor işte. Tabii o film icabı yani. Küçük bir adam. Evet.
Yani o yüzden hani bir albenisi kalmıyor bence.
Evet. Ama işte oradaki şey var tabii televizyondan o zaman şu anki e, mesela sosyal medyada her şey veriliyor yani aslında nasıl oluyor nasıl bitiyor. Tabii davayı çözüme ulaştırmak ayrı bir yetenek ya da şey olabilir. Hani e, bir hakimi de işte ikna etmek, e, oradaki işte savcıyı da ikna etmek yine belki o anlamda bir performans katabilirdi ama şimdi tabii e, yani bizi yönlendiren aslında kendi hayatımızda e, üniversite sınavında da o zaman Ö S S şimdi Y K S e, bizim puanlarımız oldu. Yani puanlarımıza göre bir yerlere gittik. Tamam bir hayalimiz vardı belki ufak tefek ama şimdi daha bilinçli gençlik var. Daha farkındalığı yüksek. Hem çalışırken mesela sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. Instagram'dan işte YouTube'dan e, çalışanlar var değil mi? Yani buna sadece bundan hazırlananlar var. Bir, bir, birkaç isim var mesela interaktif çalışıyorlar. Onların e, satın alıyoruz vesaire. O şekilde çalışıyorlar. Bir süre sonra ben şeye inanıyorum. Yani öğretmen faktörünün aradan çekileceğine. Benim hayalim o zaten.
Evet.
Yani öğretmen faktörü sadece yol gösteren. Aslında bütün bilim dallarında aslında öyle der. Yapıcı öğrenci neydi o? Yapılandırmacı eğitim.
Hı hı.
Ama aslında öğretmen hala bizde Türkiye'de birinci durumda. Öğretmen anlatan, öğreten. Halbuki nasıl öğrenmesi gerektiğini o eğitim ortamına hazırlayan bir öğretmenden ziyade daha çok birincil yani eğitimi veren, soruyu anlatan. Ben onu çok sevmiyorum mesela. Öğrenci soru sorduğu zaman hatta cep telefonundan açıp şey yapıyorum.
Ama işte
Bazen izle diyorum yani.
Ama işte eski tip e, öğretmenlerimiz ve eğitim sistemi öyleydi ya hani e, ders anlatıp işte e, çocukların yazmasını istiyordu falan.
Evet.
Aslında yeni e, tarz öyle değil ama velilerin de hani oluşturduğu kafasında oluşturduğu mu artık neyse öğretmenin bugün ne konu anlattı.
Hı. Evet. Ne yazdırdı?
İşte ha, ne yazdırdı getir bir bakayım falan. Yani oradan hala devam ediyor maalesef. Aslında e, şimdiki gençler bizden ve e, Velilerimizden belki çok çok daha iyisiniz. Yani internet kullanmada, YouTube'u kullanmada.
Evet.
O yüzden de şey olmalı yani hani e, anlamadım bu konuyu dediğinde öğretmenine sor yerine YouTube'dan açıp izleyebilirsin ya da işte tabii birçok şey var bununla ilgili.
Mesela Hatice ne kadar acaba şey yapıyor? Kullanıyor. İnteraktif kullanıyor musun çok yoğun?
YouTube'u mu?
YouTube'u işte vesaire, Instagram'dan o bilgiler vesaire.
Kullanıyorum tabii ki. Çünkü öğretmenlerimiz bize direkt bilgiyi veriyor. Bu bilgiye nasıl ulaşabilmemiz gerektiğini vermiyor ve ben de şey, e, dinledikten sonra, evet dinledikten sonra şey oluyor.
Takıntı yapıyorsun.
O konuyu anlamıyorum. Kendim o konunun üzerine kafa yormam gerekiyor. O konu üzerine kendim çalışmam gerekiyor. Bu da şey oluyor. Öğretmeni dinlemem zaman kaybıymış gibi geliyor.
Evet. Yani bu şey gibi öğretmenin anlattığı ama sınavda sorulan arasında çok büyük fark var.
Bu yönden evet fark var.
Yani konu anlatımı artık biraz ama soru çözüm yöntemleri üzerinde mesela bazı eğitimciler çok kendini geliştirebiliyor.
Evet.
Ben bu konuda
Şimdi mesela e, ekranları başında e, diş hekimi olmak isteyen, doktor olmak isteyen öğrenciler vardır ya da velilerimiz vardır. E, çocuklarına işte akşam eve gelince işte bak böyle bir program vardı dinledim, e, böyle hazırlanıyorlarmış e, diyebildikleri hani diyeceklerdir eve gidince e, ya da akşam işte çocuklara. Mesela ne söyleyebilirsiniz, ne yapıyorsunuz, nasıl çalışıyorsunuz?
çok yüksek netleri var şimdi mesela T Y T'de işte yüzün üzerine çıkıyorlar.
Hani bu evet. Mesela Y K S'ye hazırlanan öğrencilerimiz için ben çok faydalı bir program olsun istiyorum. Çünkü e, ne yapıyorlar acaba, nasıl çalışıyorlar, işte siz nasıl çalışıyorsunuz, e, özel hayatınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz, e, ya aile baskısı ya da çevre baskısı var mı?
Evet. Nasıl sıkılmıyorlar? Kaç soru çözüyorlar?
Evet, aile baskısı yok dediniz ama sizin kendinizden, evet sizin kendinizden kaynaklı bir e, şeyiniz var.
Stres yönetimi nasıl mesela?
E, tabii ki bir sınav, adı kötü, hani bir sınava giriyorsun ve eğleniyorsun ya da kazanıyorsun.
Ama sen rakiplerine tüyo vermesini istiyorsun şimdi. <laughs>
Rakiplerine, ama biz bu programı faydalı olmak için yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
O yüzden de e, yani belki böyle hani can kulağıyla dinleyenler olabilir. Hani acaba nasıl çalışıyor? Ben de öyle yapabilir miyim? Gibi.
Evet.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Biz genelde deneme odaklı gidiyoruz. Yani mesela T Y T ve A Y T.
Evet.
T Y T'de biz soru çözme olayını, test kitaplarından çözme olayını çok önce bıraktık.
Artık test kitabı olayı tamamen ortadan kalktı.
Biz sürekli deneme olarak gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
A Y T'de
Yani şey değil mi? Bu çok uzun soluklu bir şey. Yani o işte sekizde L G S'yi kazandık. L G S'den sonra Fen Lisesi'ne girdik. Orada tamam on ikiye kadar bekleyelim. Normal hazırlanalım gibi değil. Bu iş çok profesyonel. Değil mi?
çok ciddi bir şey.
Kademe kademe dokuzu hallettim. İşte dokuz bitti, ona geçtim, onu hallettim, on biri hallettim. Böyle olursa farklı oluyor değil mi?
Evet.
Ama mesela Meryem bunu yapmadı mı acaba?
Ben bunu yapmadım.
Bunu yapmadı.
Hayır.
Ne oldu? Ne, ne, nasıl bir dezavantajı oldu sana?
Ben on ikinci sınıfta matematik hariç diğer derslerde sıfırdım. Yani matematik dersimde hocam sağ olsun. O yüzden gelişmişti. on iki sevdiğim bir hocaydı.
Sevdiğim bir hoca seni
Çok iyi anlattı matematiği bana. Ondan kalmadı. Diğer derslerimde mezuna kaldım. Geçen sene de mezunum ben. Orada hallettim YouTube üzerinden. Bayağı gayet